Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayın Habibler Merkez'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda memleketlim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Eyvallah. İzleyiciler açısından isim soyisim alalım.
Ekrem Eroğlu.
Ekrem Eroğlu. Yaş kaç?
elli bir.
elli bir. Allah sağlık versin. Evlisin.
Amin amin. Evliyim.
Kaç çocuk var?
Üç tane çocuk var.
Allah bağışlasın.
Amin, teşekkür ederim.
Hanım nereli?
Hanım o da Rizeli.
Bizim neresinden hanım?
Kömürcüler'de.
Kömürcülere. Sen Karayemiş.
Karayemişler.
E oraya sevdalı almıştın. Nasıl tanıştınız?
<laughs> Yok, görücü, gör, görücüsüyle oldu.
Görücüsü mü? Ha bu Ramazan dokuz sene sevdalık etmiş.
<laughs> E, o kendi aralarına <laughs> Amin amin.
Nasıl olacak? Allah mutluluğu daim etsin. Ka e, ne iş yapıyorsun?
Ben Çaykur'da çalışıyorum.
Çaykur'da çalışıyorsun.
Evet, evet, evet.
E, İstanbul'a gezmeye geldin.
Evet, gezmeye geldim. Hayırlı iş için geldim.
Şimdi A, ne?
Bir hayırlı iş için geldim.
Ha, o iyi, Allah hayırlı eylesin.
Amin, amin, amin.
İşte hemen dün yolu bugün gönderiyoruz seni sahil seyahat otobüsüyle.
Bugün gidiyorum. Evet. Evet. Teşekkürler.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. El salla tamam.
Var mı? Anne baba sağ mı?
Annem var, babam vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin. Allah sağlık versin annene.
Amin, amin.
Kaç kardeşsiniz?
Biz kardeşiz.
Üç kardeş. Pekala, buradan seni izleyenlere, sevdiklerine son olarak ne söylemek?
Tüm, tüm sevdiklerime selamlar olsun.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez'de gerçekleştirdik.
Yalan, ha yalan.
Bir alkış alalım bakalım, bir alkış alalım.
Evet.
Evet, kalabalığımız. Selamlar, sevgiler. Yakışıklı sallıyorsun, yayını bitiriyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ramazan sen de.
Eyvallah.